Oyun Dünyası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte nasıl YouTube abone kasma kasılır onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar YouTube'umuzda görmüş olduğunuz gibi videolarımız var. Benim videolarım bunlar. Bu videoların açıklama kısımlarına bazı işte çekiliş gibi şeyler yazarsanız veya abone olursanız ben de size abone olurum gibi yorumlar yazarsanız abone kasma yöntemlerinden bir tanesini yapmış oluyorsunuz. Mesela arkadaşlar ben bir tane videomu çektikten sonra açıklama kısmına abone olursanız ben de size abone olurum diyebiliriz. Bu şekilde abone kasmış oluyoruz. Veya arkadaşlar Facebook'tan bir tane grup var. O grup arkadaşlar YouTube abone kasma ve yardımlaşma grubu. Burada arkadaşlar abone olursanız abone olurum gibi şeyler bulunuyor. Mesela arkadaşlar göstereyim bir tanesini. Şimdi diyor ki 50 aboneye arkadaşlar yapılır. Bu arkadaşlar 50 abone verirseniz ona 50 tane farklı hesap verirseniz size bu karikatürlerden herhangi bir tane yapıyor. Böyle güzel karikatürler bunlar da. Üzerine Minecraft skinleri falan var. Diamond kılıç oluyor. Arkadaşlar bu iki yöntemle abone kasmış oluyorsunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana abone olursanız ben de size abone olurum. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.